Sahur vaktinden hepinize merhaba arkadaşlar. Uyuyup uyananlara günaydın, uyumayanlara da selam olsun. Ben yavaştan sahur hazırlıklarına başladım. Rabbim tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz ibadetleri kabul etsin inşallah. Ramazan'ı hakkıyla yaşamayı da bizlere nasip etsin. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor ilk gününüz? Ben şu an gayet iyiyim. Enerjim yerinde. Açlık, susuzluk, baş ağrısı hiçbir şey yok. Ama tek zorlayan şey bir şey içememek. Ben uyanır uyanmaz çay demlerim, çay içerim. Sonra gün içerisinde yeşil çay içerim. Kiraz sapı kaynatırım, onu içerim. Arada çok nadir de olsa kahve içerim. Bunları içememek biraz zor. Çünkü sürekli bir böyle mutfağa gidip gidip geliyorum. Sonra unutuyorum, ha Ebru oruçluydun diye. Ve bu şekilde bugünüm bu şekilde devam ediyor. Ben kalktım, evi toparladım. Mutfakla girişi bir süpürdüm. Dün yemek, yani sahur yaptığımız için kırıntılar vardı. Onun dışında şu an öyle. Ee, bu Ramazan ayını biraz boş geçirmek istemiyorum ama neler yapabilirim onu da bilmiyorum. Bu akşam onu araştıracağım biraz. Hani Ramazan ayını daha verimli geçirebilmek için neler yapabiliriz, neler okuyabiliriz, onları araştırmayı düşünüyorum. Sizlerin de fikri varsa ya da bildiğiniz şeyler varsa bana söylerseniz çok sevinirim. Bu şekilde yani yemek yaparken sonra yine ileride görüşürüz ya da bir şeyler okurken görüşürüz sizinle.
Ben mutfaktayım ama yemek yapmayacağım. Kayınvalidem yapmış yemekleri. Genelde Ramazan'da biz oruç tutuyoruz diye yapıyor. Bana bir tek salata yap dedi. O yüzden salata yapacağım. Öbür türlü her şey hazırmış. Menüde tavuk varmış sanırım. Direkt yanında kesin pilav da vardır. Tavuk, salata, çorba. İlk Ramazan'ı karşılayacağız hep birlikte. Arada bir giriş yapmıştım size. Hala durum stabil, bir sıkıntı yok. Arada ben e, mor lahanaları tuzla, limonla ovuşturmuyorum. Böyle salatanın içerisinde kütür kütür geldiği zaman daha çok hoşuma gidiyor. Bu salata da bize yeter muhtemelen.
Yani aynen. Sonra belki kendime tekrardan salata yaparım. Ben bir de tavuk çıkarmıştım. Kayınvalidem aradı. Yemek yapma diye. O tavuk acaba şu an yapsam nasıl olur? Sahurda yerim en azından. Ben sahurda yemek yiyorum. Kahvaltılık yemiyorum. Bir düşüneyim. Sonra tekrar eğer yaparsam görüşürüz. Vazgeçtim. Yapayım, sahurda yerim. Zaten az. Belki Çağrı falan da yer. O zaman biter diye düşünüyorum. Tavuklarımızı zaten küp küp doğramıştım. Yıkadım. Burada. Biraz daha suyunu süzsün. Bu sırada zaten tavamız kızıyor. Bu soğanlar da ayrıldı. Soğan doğramaktan nefret ediyorum. Benim böyle evde nefret ettiğim belli başlı şeyler vardır. Mesela bulaşık makinesini boşaltmak falan. Şu an bulaşık makinem bitti ve boşaltılması için bekliyor. Tavuklarımızı tavamıza ekleyelim. Hmm. Ne güzel foşurt diye ses çıktı ya. Foşurt değil, cızırt. Şimdi izleyen diyecek ki bu kız soğan doğrayamıyor. Aynen. Soğanlarımızı doğradık. Şöyle geri alalım. Ya klasik yapacağım zaten. Tavuk, soğan, biber, kırmızı ve kapya, kırmızı ve yeşil biber doğrayacağım. Daha sonra soğan, pardon soğan söylemiştim. Daha sonrasında domates, salçalar, biber ve domates salçası olarak kullanıyorum ben ikişer tane. Sarımsak, su, tuz, bir de kajun baharatı ekleyeceğim ben. Bu tavuğa bu, bugünlük. Tavuklarımız kendi suyunda önce bir bırakacak. Daha sonra çekecek suyunu. O suyunu çektikten sonra zaten yağını ve geri kalan malzemeleri sırasıyla ilave edeceğim. Bu arada kırmızı biberi buzluktan çıkardım. O yüzden biraz sert. Şöyle ayrı ayrı yapayım da zorlanmayalım.
Böyle biberlerimiz burada kalsın. Çünkü önce soğanları ekleyeceğim. Sonrasında biberleri ekleyeceğim. Ve tabii ki her yemeğin vazgeçilmezi sarımsak.
Geldik günün en güzel saatine. Yemeğimizi yedik, mutfağımızı topladık, çayımızı aldık, içiyoruz. Mikserde bir şeylere bakacağım. Araştırmam gereken bir iki konu var. Bir şeyler izleyeceğim. Bugünü böyle burada bitiriyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz de beni daha fazla mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarda da görüşmek üzere.